Bugün dört Aralık günlerden cumartesi, Haber Global ekranlarındasınız. Ben Şahla Orujova ve her cumartesi olduğu gibi sağlığımıza dair pek çok konuyu bugün de konuşmaya devam edeceğiz. Programımızda biliyorsunuz ki beş uzman konuğumuz var ve kısa kısa çok önemli bilgiler paylaşıyorlar bizimle. Bu hafta uzmanlarım neleri konuşacak hemen sizlerle paylaşayım efendim. Uzman doktor Tansu Erakman ağız ve diş sağlığı ile ilgili önemli bilgiler paylaşıyor. Bu hafta e, sinüslerden bahsedecek, e, ağız ve diş sağlığı ile ilgili ilişkisinden söz edecek. E, Profesör Doktor Serdar Öztürk bize bu hafta revizyon burun estetiğinden bahsedecek. Nelere dikkat etmek lazım? Ameliyat öncesi nasıl planlanması gerekiyor? Planlanması gerekiyor burun ameliyatlarının. Bunlardan bahsedecek. Profesör Doktor Bülent Berker, e, tüp bebek tedavisiyle ilgili çok önemli ve e, ihtiyaç duyacağınız bilgileri paylaşıyor programlarımızda. Bu haftada miyomlardan söz edecek. Acaba miyomlar infertiliteye neden olur mu? Bunun cevabını alıyor olacağız kendisinden. Ve e, Profesör Doktor Başakkandi, dermatoloji uzmanı, bu hafta e, üç altın nokta uygulamasından bahsedecek. Ve Profesör Doktor Altuğ Çetinkaya bu hafta bize e, göz kapağı estetiğinden söz edecek, inceliklerinden bahsedecek. O halde hemen başlayalım. Kiminle başlıyoruz efendim? Bu hafta e, uzman doktor Tansu Erakman, ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı, biraz evvel de söylediğim gibi sinüslerden söz edecek. Hemen sözü kendisine bırakıyorum.
Diş hekimliğinde sinüs boşluğu oldukça önemli bir yere sahiptir. E, çünkü hemen üst çene kemiğimizin içinde bulunan balonsu boşluklardır bu boşluklar. Ve bizim diş köklerimizde bağlantıları vardır. Normalde e, sinüs boşluğu hemen altında sağlam kemik, onun altında diş kökleri şeklinde bir sıralama varken bazı durumlarda dişlerin kökleri hemen sinüs tabanında olabilmekte, bazı durumlarda ise sinüsün içine kadar uzanabilmektedir. Şimdi bunun çeşitli e, geri dönüşleri bulunur. Örneğin diş kökleri sinüsün içine kadar uzanıyorsa diş içinde e, pulpaya kadar ilerlemiş enfeksiyonlar, yani dişin içindeki o sinir doku, yumuşak dokuya kadar ilerlemiş enfeksiyonlar kök ucuna gideceği için, kök ucunda da sinüs boşluğu olacağı için Diş enfeksiyonları sinüzit yani sinüs iltihaplanmasına sebep olabilir. Kulak burun boğaz doktoruna gittiğinizde doktor size enfeksiyonun sinüsten kaynaklı değil dişten kaynaklı olduğunu söyleyecektir. Ve öyle dişlerin mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Ee, bir başka husus ise diş kökleriyle sinüs arasındaki boşluktur. Yani biz dişi çektikten sonra bu sinüs içerisindeki pozitif hava basıncı zamanla yavaş yavaş sinüsün büyümesine sebep olur. Ve boşluğun artmasına yol açar. E boşluk olduğu yerde ne olur? Kemik olmaz. Yani biz implant yapmak istediğimizde hemen sinüs boşluğuna düşeriz. Ama implantımızın içinde etrafında sağlam kemik doku olması gerekir. Yani implantı sarması gerekir. Böyle durumlarda ne yapıyoruz? Sinüs lift dediğimiz işlemi yapıyoruz. Sinüs lift yani sinüs kaldırma operasyonu çok basit bir operasyon olmakla beraber teknik bir konudur ve e, mutlaka dikkatli bir şekilde incelenmesi gerekir. Sinüs operasyonunu yaparken sinüsün tabanındaki o bahsettiğimiz membranı yani zarı kaldırıyoruz, implantımızı yerleştiriyoruz ve aralarını kemik tozuyla yani kemik greftiyle kapatıyoruz. Dolayısıyla e, sinüs boşluklarında implant tedavisi arasında doğrusal bir bağlantı bulunmakta. Normalde implant yaptıktan sonra dört ay bekliyoruz ve üzerine diş yapıyoruz. Fakat sinüs lift yani sinüs kaldırma operasyonu yaptığımızda implantı yapıyoruz. Sinüs lift operasyonumuzu yapıyoruz. Bu genelde eş zamanlı oluyor. Bazen farklı zamanlarda da olabilir. Daha sonra altı ay bekliyoruz. Çünkü altı ay içerisinde sinüsün içine yerleştirdiğimiz kemik grefti gerçek kemiğe dönüşecek ve implantımızı saracaktır. Nadir vakalarda da yani çok fazla sinüs sarkıklığı olan durumlarda da önce sinüs lift işlemini yapıyoruz. Yani sinüsü kaldırıyoruz implantı yerleştirmeden. Sonra üç ay ile altı ay arasında bekliyoruz. Yerleştirdiğimiz kemik grefti kemikleşiyor. En sonda implantı yerleştiriyoruz. Bir dört ay kadar daha bekliyoruz. Dolayısıyla yaklaşık on on iki aya kadar uzayan bir tedavi oluyor. Mümkünse biz bunları hemen bitirmek istiyoruz. Sonuç olarak sinüslerinizde problem varsa bu diş kaynaklı olabilir. Bununla ilgili mutlaka kulak burun boğaz doktoruna görünmeniz gerektiği gibi diş hekimine de görünmeyi, muayene olmayı ihmal etmeyin.
Uzman Doktor Tansu Erakman, çok çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki bölümlerde de yine ağız ve diş, diş sağlığı ile ilgili önemli konuları bizlerle paylaşmaya devam edecek. Biz ise neyle devam ediyoruz biliyor musunuz? Profesör Doktor Serdar Öztürk geçtiğimiz haftalarda e, burun estetiğini anlatmıştı bizlere. Bu hafta e, revizyon ameliyatlarından bahsedecek. Dolayısıyla aslında e, burun ameliyatı olmak isteyenler, şöyle hocamı da kapatmadan e, dikkatli dinlesinler. Çünkü ilk ameliyat çok önemli. Neden revizyon yapılıyor? Neden gerekli hissediliyor revizyon ameliyatı için? Hemen sözü hocama bırakıyorum.
Revizyon burun estetiği nedir? Daha önce bir ya da birden çok kez burun ameliyatı geçirmiş ama sağlık sorunları ya da şekil problemleri yaşayan hastalara yapılan ameliyatlara revizyon ameliyatları diyoruz. Bu burada sıklıkla şekil bozuklukları ile burun sırtı şekil bozuklukları, burun ucundaki sorunlar, eğrilikler, çökmeler gibi e, durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bunların hepsinin düzeltilmesine de revizyon burun estetiği diyoruz. Revizyon burun estetiği ilk ameliyatlara göre birazcık farklılıklar gösterebilmektedir. Bunun pek çok sebebi vardır. Daha önce ameliyat olduğu için hasta deri bir defa çok sertleşmiştir. Kemik ve kıkırdak yapıları eksilmiş olabilir, şekil bozukluğuna uğramış olabilir. Başka bölgelerden kemik ya da kıkırdak dokular ya da biyomateryal dediğimiz başka maddeler kullanmak gerekebilir. Bu hastalarda genellikle psikolojik sorunlar ve kaygılar üst düzeydedir. Özgüven kaybı yaşayan hasta grubudur bunlar. Dolayısıyla e, ikinci doktor seçimi son derece önemlidir. Doktoruyla iyi bir bağ kurması e, ve doktoruyla bu yola baş koyması gerekir adeta. Bu sebepten dolayı revizyon burun estetiği için gelen hastalarımızı ayrı bir yere koymaktayız ve onlara ayrı bir önem vermekteyiz. Çünkü hastaların bütün sorunlarını fizik muayenede ortaya koymalıyız ve neler yapabileceğimizi, hangi bölgelerin düzelebileceğini, hangi sorunların giderilemeyeceğini hastaya samimi olarak anlatmak gerekiyor. Ancak bu şekilde hastaların özgüvenini kazanmak mümkün olabilir. Hastalar genellikle merak ederler. Yani revizyon ameliyatı sonrasında acaba burnum düzelecek mi? Çünkü ben daha önce de çok iyi bir doktora gitmiştim ama sorunlar yaşadım. Daha önceki ameliyattan kaynaklanan sorunlar doktorun yaptığı işlerle ilgili olabileceği gibi, teknikle ilgili olabileceği gibi e, bunun dışındaki hastanın fizyolojisiyle ilgili de olabilir. Kemik, kıkırdak dokuların iyileşmesi, yumuşak dokunun iyileşmesi dönemindeki yaşayabileceği sorunlar, e, enfeksiyonlar ve darbe gibi diğer etkenler de bu bozulmalara sebep olabilmektedir. Bu ortaya çıkan sorunların belirlenmesi, özellikle minör sorunlar dediğimiz, mesela burun sırtındaki küçük kemik çıkıntıları veya küçük hafif çökmeler gibi e, olayların lokal anestezi ile kliniğimizde dahi yapılabileceğini, e, basit işlemlerle giderebileceği konusunda bilgi verebiliyoruz. Ama daha ciddi kemik çökmeleri, burun içindeki nefes sorunları, bunların giderilmesi daha güçlük arz etmektedir. Bunlar mutlaka hastane ortamında yine genel anestezi gerektirecek işlemlerdir. Peki hangi tekniği kullanmaktayız? Aslında kombine teknikler de kullanabiliyoruz. İhtiyaca göre hastanın ihtiyacına göre gerekirse kapalı teknikler ama çok ciddi kemik ve kıkırdak kaybı olanlarda ise açık teknikleri kombine edebilmekteyiz. Açık tekniklerde özellikle burun ucundaki kıkırdak sorunlarının giderilmesinde son derece faydalı olmaktadır. Bu tekniklerden sonra iyileşme e, düzeyleri farklı olacağı için bu iki tekniğin e, bilgi, e, karşılaştırmasını yapmakta, hastalara beklentilerini ona göre e, şekillendirmelerini e, zaman vermek durumundayız. Hastalarımızın e, muayenesinden sonra e, bütün tetkikleri, ameliyat hazırlıkları yapılır. E, ameliyata alındıktan sonra da aynı gün genellikle taburcu olurlar. Ve bu hastalarımızı en az altı ay bir yıl çok yakın takibe almaktayız.
Estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı e, Profesör Doktor Serdar Öztürk, çok çok teşekkür ediyoruz. Revizyon burun estetiğinden bahsetti. Programlarımızın tekrarlarını efendim YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hem de aynı zamanda A'dan Z'ye Sağlık YouTube kanalından da takip edebilirsiniz. E, iyi hafta sonları diliyorum ekranlarını yeni açmış izleyicilerimize. E, şimdi Profesör Doktor Bülent Berker'le devam ediyoruz. Biliyorsunuz haftalardır tüpbebek tedavisiyle ilgili çok önemli bilgiler paylaşıyor kendisi. Acaba infertiliteye ne neden olur sorusunun cevabını da veriyor zaman zaman hocam. Bu haftada miyomlardan söz edecek. Özellikle tedavisi nasıl yapılmalı? İnfertiliteye neden olur mu? Bunun da cevabını alacağız bu hafta. Profesör Doktor Bülent Berker'e bırakıyorum sözü.
İnfertil hastanın değerlendirilmesindeki temel tahlillerinden bir tanesi olan rahim kanalları açık mı değil mi? Bunun için rahim filmi çekiyoruz. Histerosalpingografi dediğimiz bu filmin neticesinde tüplerde tıkanıklık var mı? Varsa nerede var? Bunu ortaya koyuyoruz. Halk arasında biraz ağrılı olduğu düşünüldüğünden imtina ediliyor, çekiniliyor bu filmin çekilmesinden ama çok önemli bilgiler veriyor bize. Mutlaka yapılması gerekiyor. Şiddetle öneriyorum. Dolayısıyla eğer her iki tüpümüz açıksa çok temel olarak bazı noktaları aşmış oluyoruz. Ancak tüplerde tıkanıklık olduğunda kafamız karışıyor hasta olarak. Eğer tek taraflı tüpün rahme girdiği noktada tıkanıklık varsa ekstra herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Ama çift taraflı rahme giriş proksimal tıkanıklık dediğimiz, eğer tüplerin rahme giriş noktasında çift taraflı tıkanıklık varsa bunların açılabilmesi için histeroskopi dediğimiz kapalı bir yöntemle bazı işlemler yapıyoruz, ameliyatlar yapıyoruz. Bunların büyük bir kısmı aslında açılamıyor ama en azından açılırsa kişiye kendiliğinden gebelik şansı veriyoruz. Açılamadığında Her iki tarafta tüp tıkanıklığı varsa tüp bebeği alıyoruz. Bundan daha önemli bir nokta tüplerin uçlarda tıkanıklık olması. Çünkü eğer tüplerde uçlarda tıkanıklık varsa vermiş olduğumuz tüplerin açık olup olmadığını gösteren madde geçemeyeceği için biz uçta tıkanıklık olduğunu anlıyoruz. Ama ilerleyen dönemlerde oralarda sıvı birikiyor ve hidrosalpinx dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor. O sıvı karnın içine akamayınca geri rahmin içine geri akıyor ve yerleşecek olan embriyonun yerleşmesini engelliyor ve infertiliteye sebep oluyor. Bu gibi durumlarda onları kapalı yöntemle ya tüpü alıyoruz ya da tüpü rahme girdiği yerden tıkıyoruz. Çok önemli bu distal uç tıkanıklıkları ve tüpte su toplaması. Diğer bir sıkıntı da miyom. Rahimde ur olması, yani miyomlar her zaman e, infertiliteye sebep olmaz. Ancak miyomun yerleşimi çok önemli. Eğer tüpe yakın yerleşmiş ve tüpü tıkıyorsa infertiliteye sebep olabilir. Bir de rahim kavitesi içerisinde ya da rahim kavitesini etkileyecek şekilde baskı yapıyorsa, yaylandırıyorsa o zaman infertiliteye sebep olabilir ve ameliyat gerekiyor. Burada sevindirici nokta kapalı ameliyat dediğimiz laparoskopi ve histeroskopi ile hem miyomların hem poliplerin hem rahim içindeki perdelerin hem de tüplerde su toplaması olmuşsa onların tedavisini kapalı yöntemlerle, yani karnı kesmeden rahatlıkla gerçekleştirebiliyoruz. Peki miyom ameliyatı yaptıktan ne kadar sonra kişi gebe kalabilir? Genelde dört beş ay sonrasında kişi kendiliğinden gebe kalması için izin veriyoruz. Eğer tüp bebek tedavisine geçilecekse de dört beş ay sonra yumurta toplama işlemi rahatlıkla başlatılabilir. Ancak yaşla ilgili bir sıkıntı varsa miyom çıkarılır, hemen on on beş gün sonra yumurtalar toplanır, tüp bebek yapılır ve onlar dondurulur. Daha sonra transferi yapılır. Bütün uğraşlarınızın iyi bir şekilde sonuçlanacağı, gebelikle sonuçlanacağı tedaviler diliyorum ve sağlıklı günler, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Her defasında ne kadar güzel e, toparlıyor cümlesini, değil mi Profesör Doktor Bülent Berker? Bütün uğraşlarınızın güzel sonuçlar e, getirmesini diliyor. Çocuk sahibi olmak isteyen herkesin bir an evvel e, çocuklarını, bebeklerini kucaklarına almalarını diliyorum ben de. Çok çok teşekkürler Profesör Doktor Bülent Berker'e. Şimdi ise efendim hanımlar ve beyler ekran başına, söz konusu güzellik, bakım ve e, genç kalmaksa hemen aklımıza artık e, Profesör Doktor Başakkandi geliyor. Bu hafta çok özel bir uygulamadan söz edecek. Üç altın nokta uygulaması. Kimlere yapılır, faydaları nelerdir? Özellikle nasıl bir uygulamadır ben de merak ediyorum. Beraber izleyelim.
Üç altın nokta biraz benim koyduğum bir isim. Neden üç altın nokta onu söyleyeyim size. Üç tane büyük kemikten yüzü toparlama işlemi. Nasıl bir şey? Nasıl? Neden böyle? Ee, buradaki şakak yanak kemiğinin birleşiminden birinci altın noktamız bu. Buradaki kemiğimiz. İkinci altın noktamız ise çene köşesi, buradaki kemiğimiz. Üçüncü altın noktamız ise çene ovali hattımız. Üç tane büyük kemikten yüzü çekme toparlama işlemi. Yanak, şakak bölgesi, çene köşesi, çene. Üç büyük kemik üzerinden çalışıyoruz. Üç tane altın nokta. Ne yapıyoruz? Buradan yanak bölgesini yukarı alıyoruz. Bakın şu efekti veriyoruz. Burada kullandığımız malzeme çok önemli. Kalın bir dolgu seçiyoruz ve bu dolguyu çok derin uyguluyoruz. Yani dışarıdan bakıldığında dolgunuz kesinlikle fark edilmiyor. Bu ne demek? Yüzünüz büyümeyecek demek. Yüzünüz genişlemeyecek demek. Tam tersi bu uygulamadan sonra yüzünüz daha küçük görünecek. Çünkü yüzünüzü daraltıyoruz. Buradan derin dolgu koyuyoruz. Derin de kemik üstünde görünmüyor. Böyle çektik. İkincisini çenenin arkasına, çene köşesinin arkasına koyduk bu bölge. Bu hafif jawline pek sevdiğimiz, bu böyle doksanı da sağlayan bir işlem aynı zamanda. Buraya koyduk. Buradan çektik, buradan çektik, buradan çektik. Yüzü yukarı aldık. Burada hafif sarkmamız kalabilir. Çenemiz de yaşla beraber küçülür, döner. Kemik erimesi yaşadığımız için çenemiz giderek giderek döner. O da daha olgun bir ifade verir. İşte üçüncü noktaya geldik. Çenemizi açıyoruz. Daha belirgin yapıyoruz ama sivri değil, bir erkek çenesi değil. Çok daha oval, güzel, yüze uygun bir çene oluşturuyoruz ve bitiriyoruz. Bir kez daha söyleyeyim. Buradaki yanak kemiği yukarı aldık, hop. Buradaki çene yukarı aldık ve burayı bir tık açtık. Sevdiğimiz, yüzün yukarı çıktığı, sarkmanın azaldığı, çenenin döndüğü durumlarda işte yüzü yukarı aldık, çeneyi belirginleştik, çenenin dönmesini düzelttik. Daha yukarıda, daha dinç, daha dar ve daha küçük, gene söylüyorum. Çünkü bu yüzü tam tersi büyütmez, daraltan bir işlem. Daha dinç bir görüntü elde ediyoruz. Buradaki mantık bu. üç tane büyük kemik üzerinde büyük partiküllü Dolguları derin yerleştiriyoruz. Yani fiziken şöyle düşünmek lazım. Ağırlık koyduğunuz yere doğru yüz hareket eder. Ne koyarsanız ya da ağırlık koyduğunuzda o tarafa doğru bir taşınma olur. Buraya ağırlık koydunuz, buraya çıktı. Buraya ağırlık koydunuz, buraya, buraya ağırlık koydunuz. Bu şekilde. Ee, kişiyi dinç gösteren, enerjik gösteren, dinlenmiş gösteren, çok kolay, çok basit, rahatlıkla uygulanabilen bir işlemdir. Yüzünüzün sarkık olduğunu düşündüğünüzde rahatlıkla bu işlemi uygulatabilirsiniz.
Üç Altın Nokta uygulamasından bahsetti Profesör Doktor Başakkandi. Çok çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz efendim. Son yıllarda oldukça fazla yapılan bir e, girişimden, bir ameliyattan söz edecek Profesör Doktor Altuğ Çetinkaya, göz hastalıkları uzmanı olduğunu söyleyelim. E, göz kapağı estetiği kimlere yapılmalı, neden yapılmalı? Göz kapağı estetiği acaba sadece estetik kaygılardan dolayı mı yapılıyor, yaptırılıyor? E, merak ediyoruz, izliyoruz.
Göz kapağı ameliyatları tüm ameliyatlarda olduğu gibi bazı riskler tabii ki içerir. Hiçbir ameliyat sıfır riskle veya e, tamamen tehlikesiz değildir. Ama tecrübeli ellerde göz kapağı ameliyatlarını sürekli yapan kişilerin elinde bu riskler en az düzeydedir. E, o yüzden hekiminizle bu konuyu e, detaylıca, riskleri neler, olası başımıza gelebilecek şeyler neler, bunları detaylıca görüştükten sonra gönül rahatlığıyla bu ameliyatları olabilirsiniz. Ameliyatlar kalıcı mıdır? Hiçbir ameliyat, özellikle estetik ya da yüz kaldırma, gençleştirme ameliyatları yüzde yüz ve ömür boyu kalıcı diye bir şey söz konusu değildir. Göz kapağı ameliyatları ameliyatsız yöntemlere oranla çok çok daha uzun süre etkilidir. on yıllarla e, ifade edilebilen etkilerdir. Bir de teknik olarak bazı detaylara e, dikkat edildiğinde kalıcılık süresinin artırılması mümkündür. Ama bu ameliyatlar kemik erimesini engellemez. Yağ deformasyonunu, vücudun yaşla beraber on yıllar içerisinde geçirdiği o e, yıpranma sürecini tamamen sıfırlamazlar. Göz kapağı ameliyatlarında amacımız çoğu zaman hem e, görme kalitesini artırmak, kontrast e, hassasiyeti artırmak, hem göz çevresinde e, kapak düşüklüğüne ya da kaş düşüklüğüne bağlı varsa eğer sürekli kaş kaldırmayla e, gün içerisinde alındaki e, ağrıları gidermek, aynı zamanda da alt kapak torbalarını, üst kapaktaki sarkmaları gidererek Yorgun, mutsuz, depresif, olduğumuzdan daha bitkin ya da e, hiç uykusunu alamamış görüntüyü ortadan kaldırmaktır. Kapak ameliyatları beraber ayrı ayrı yapılabilir. Burada muayene çok önemli. Bunu ben sürekli her ortamda anlatıyorum. E, tek bir tip ameliyat yok. E, sürekli e, sorular geliyor. E, çok sayıda. E, ben de işte göz kapağı estetiği ihtiyacı var. E, ne kadardır? İşte e, ne düşünüyorsunuz? İşte fiyatı nedir vesaire. E, tek bir göz kapağı estetiği ameliyatı yok. En az otuz kırk tane ayrı kişiye özel e, kapakların beraberce ameliyat edilebildiği, üstlerin ve altların tek başına ameliyat edilebildiği, sadece düşüklüğün ayarlandığı, e, sadece üstündeki sarkmanın e, ya da alttaki torbalanmanın düzeltildiği ameliyatlar vardır. Bunlar ihtiyaca göre kimde ne ihtiyaç varsa beraberce veya ayrı ayrı yapılabilir. İz konusu çok soruluyor. Ee, güncel artık günümüzdeki kozmetik cerrahide, e, oküloplastik cerrahi prensiplerinde hiç iz yaratmadan ya da minimum izle, minimal invazif yaklaşımlar çok daha makbul. Nedir onlar? Biz zaten uzun yıllardır oküloplastik cerrahide e, göz kapakları parçalanmış ya da tümör nedeniyle göz kapaklarını aldığımız hastaların e, sil baştan, yeni baştan e, kozmetik ve fonksiyonel e, kapaklarını onaran e, bir e, bilim dalıyız. E, bu ameliyatları estetik cerrahiye de uyarladığımızda en küçük kesilerden veya en az e, iz bırakacak tarzda ya da hiçbir iz bırakmayacak tarzda cerrahi prensipleri on yıllar içerisinde geliştirilmiş durumda. Göz kapaklarının ameliyattan sonra kapanmaması kesinlikle kabul edilebilir ya da ameliyattan beklenir bir şey değildir. Eğer böyle bir şey başımıza geldiyse ya üst kapaklardan çok gereksiz ve fazla miktarda cilt alınmıştır ya alt kapaklardaki o yukarı aşağıya vektör dengesi e, olumsuz biçimde e, kapağı aşağıya çekecek ve yukarıya gerdirmeyecek şekilde bir ameliyat yapılmıştır. Bu göz açısından kabul edilebilir bir şey değildir. Çünkü göz e, anında kurur, e, uykuda açık kalırsa, erişkinler için bahsediyorum. E, göz yüzeyinde aşınmalar, delinmeye kadar giden, körlüğe kadar gidebilen sonuçlar doğurur. Bu kesinlikle uygun yapılmamış bir ameliyatın göstergesidir.
Göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Altuğ Çetinkaya'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda da yine çok kıymetli bilgiler paylaşmaya devam edecek bizimle. Ve efendim bugünlük bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine aynı gün ve aynı saatte Haber Global'de görüşeceğiz. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Görüşünceye dek sağlıklı kalın. Hoşça kalın.